Analiz ettikten sonra hepsine evet dersek o yenilik fikrini, o yeni ürün ya da yeni hizmeti ya da yeni bir iş sürecini hayata geçirme fikrini biz işletmemizde uyguluyoruz. Bir de şuna değinmek isterim. Tabii bu bir genel anlamda bir modeldir. Bütün işletmeler, bütün yani küçüklü, büyüklü ya da mal üreten ya da hizmet üreten ya da ne bileyim yabancı ortaklığı olan ya da şu sektörde veya bu sektördeki işletmeler hepsi bütün aşamaları sırasıyla aynı şekilde takip edecek diye bir şey yok. Bu model en açıklayıcı, kapsayıcı bir model. Birçok işletme örneğin işletme analizi yaptıktan sonra, yani sağlıklı bir şekilde o ürün ya da hizmetin işte mali getirilerini, efendim karını, ne kadar zamanda ona yapılan yatırımı geri döndüreceğini falan analiz ettikten sonra doğru bir şekilde analizlerde yapılıyorsa eğer ürünü geliştirip pazar testi yapmadan direkt olarak ticarileştirebilir. Yani burada her aşamayı mutlaka her işletme aynı titizlikle ve aynı kaynakları ayırarak uygulayacak diye bir şey yok. Kimi işletmeler örneğin konsept geliştirdikten sonra test etmeden işletme analizi yapıp ürünü geliştirip piyasaya sürüyorlar. Kimi işletmeler efendim ürünü geliştirdikten sonra pazar testi yapmadan ticarileştiriyorlar. Bu artık işletmenin ve ürettiği ürünün durumuna göre öznel bir şekilde değerlendirilen bir konu. Şimdi size sormak istediğim şöyle bir soru var. Sizce işletmelerin iş hayatında çıkarttıkları, yani bu inovatif fikirlerin acaba ne kadarı pazarda karşılığını buluyordur sizce tahminen? Ne dersiniz? Yani böyle parlak fikirler, yenilikçi, değişik,
%15 falan.
Gizem Hanım %15 civarında dedi. Ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz Yakup Bey?
Bence oran düşüktür çünkü geleneksel bir toplumuz. Hani geleneklerimize düşkünüz. Böyle yeni fikirlere pek açık olacağımızı sanmıyorum.
Yok, bizim Türk toplumu ve Türk işletmeleriyle olarak değil, genel olarak soruyorum.
Ha, dünyada mı?
Yani bir iş hayatında yeni fikirlerin ne kadarı projelendirilir ya da bu projelendirilen yenilik girişimlerinin ne kadarı pazarda başarılı olur?
Yani işletmeler habire böyle yeni bir şeyler bulmaya çalışsalar, uğraşsalar bunlar hep böyle başarılı oluyor mu? Ya da ne orandadır tahminen? Gizem Hanım %15 civarında dedi. Katılıyor musunuz Oğuzhan Bey, siz ne dersiniz?
Yani %50'yi geçmez ama hani %20, %10 o aralıkta değişir.
%20-10 civarında dediniz. Sizler ne dersiniz Pelin Hanım?
%10 bence.
10 Berfin Hanım.
%25.
Siz?
5 kişiden biri. 5 fikirden biri yani.
5 fikirden yani
%25.
%20.
%20-25 dedi.
Evet.
Çok düşük arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu yeni parlak fikirlerin, diyelim ki işletme içinde işte ayıklanan, değerlendirmeye alınan parlak fikirlerin %10'undan daha azı projelendirilebiliyor. Ve o projelendirilip yani hayata geçirilmeye karar verilen o fikirlerin de gene %10'undan daha azı piyasada, yani müşterilerin karşısında başarılı olabiliyor. Çok düşük oranlar. İşte oranlar böyle düşük olduğu için daha azı diyorum bak, %10'u değil. Daha azının daha azı başarılı oluyor. İşte oranlar böyle düşük olduğu için işletmeler, yani yöneticiler, girişimciler bu yenilikçi fikirlere ayrı bir takım bölümler kurmak, Ar-Ge departmanları gibi ya da buna ayrı kaynaklar ayırmak, çalışan ayırmak, zaman ayırmak, bütçe ayırmaktan biraz kendilerini geride tutuyorlar. Yani hani nasıl olsa başarılı olma olasılığı düşük, hatta çok düşük diye biraz bu konuda çekimser kalıyorlar. Şimdi şundan bahsedelim kısaca. Acaba hangi örgütlerde, ne tür işletmelerde, organizasyon yapılarında bu yenilikleri, yenilikçiliği hayata geçirmek daha kolay, hangilerinde daha zor? Bizim bir tipolojimiz var, yani bir sınıflandırmamız var. 1961 yılında Burns ve Stolker'ın hayata geçirdiği bir sınıflandırma bu. Mekanik ve organik örgüt yapısı. Mekanik organizasyonun genel özellikleri ve organik organizasyonun genel özellikleri işte şu şekilde. Örneğin mekanik organizasyonda bireysel uzmanlaşmaya önem veriliyor ve hiyerarşi var. İletişim çoğunlukla dikey ve formal, merkeziyetçi bir yapı var ve işler ayrıntılı bir şekilde formalizasyona tabi. Tabii bu işleri yerine getiren kişiler de. Organik organizasyonlarda ise yani bireylerin sadece belli bir işten çalışanların uzman olması değil, esnek bir şekilde birçok işten sorumlu olması, uzman olması söz konusu. Ademi merkeziyet var. Tam bu merkeziyetçiliğin karşısı.
Dikey ve formal iletişim olduğu gibi yatay bir iletişim de var. Tabii ki bu organik organizasyon yapısı hızla değişen çevreye, hızla değişen çevrede faaliyet gösteren işletmelere daha uygun bir örgüt yapısı, organizasyon yapısı. Örneğin ne gibi? Elektronik sektörü gibi, yazılım sektörü gibi, ne bileyim bankacılık gibi, telekomünikasyon gibi çok yeni hizmetlerin, yeniliklerin kısa sürede hayata geçirildiği işletmelerde daha benimsenen, daha sıklıkla uygulanan bir organizasyon yapısı. Şimdi biraz bu organik organizasyon yapısının, daha doğrusu ne tür bir iş ortamının yenilik yapmak ve insanların yaratıcılığını ortaya çıkartmak için uygun olduğuna değinelim. Size şöyle sorayım. Biz sizleri yönetici adayı ve girişimci adayı olarak yetiştiriyoruz ama işletme bölümünü bitirdiğinizde inşallah. Acaba bir empati yapsanız, yani kendinizi bir iş yerinde çalışan olarak gördüğünüzde, yani orta düzeyde, alt düzeyde bir yönetici olarak girdiniz, çalışıyorsunuz. Burada ne tür bir ortamda daha böyle yenilikçi fikirlerinizi hayata geçirebilirdiniz? Nasıl bir çalışma ortamı veya işte hiyerarşi, iletişim, ilişkilerin olduğu durumlarda böyle parlak, güzel, yeni, değişik fikirlerinizi sunabilirdiniz patrona ya da yöneticilere? Ne dersiniz? Gizem Hanım ne diyor?
Ya ben hani o şekilde düşünmüyorum. <coughs> İnsanın düşüncelerini belirli bir kalıba oturtması için bir ortamın oluşması gerekmez. İnsanın düşüncesi bir anda gelir. Yani yolda yürürken, otobüste seyahat ederken bunun için ortam olmasına gerek yok bence.
Ama
Hani rutinlikten kurtulmak yeter diye düşünüyorum ben. Önemli olan insanın kendi yapısıdır. Kendisini, evet, içinde bir şeyler olması lazım.
içinde bir şeyler aramasıdır diyorsunuz.
Siz kendisini geliştirmeyen bir insanı isterseniz en yüksek düzeye koyun, o hiçbir şey yapamaz. Ama kendisini gerçekten geliştirmiş, her konuda bilgisi olan bir insanı isterseniz işçi sınıfına koyun, o gene de kendisini belli eder ve geleceği yere gelir yani.
Peki, başka fikri olan arkadaşlar?
Ben öyle düşünüyorum.
Elif Hanım, siz ne dersiniz?
Evet, çalışma ortamının çok da disiplinli olmaması gerekiyor bence. Çünkü Sonuçta korktuğunuz birisiyle iletişim kuramazsınız. Yani normal kendi hayatımızdan örnek vereyim. Korktuğunuz bir hocanın dersine girdiğinizde bir soru sorsa, bilse bile mesela cevap veremeyebilirsiniz. Yani bu da yaratıcılığı engelleyebilir. İletişim kuramıyorsanız o insanla ona fikirlerinizi belli edemezsiniz.
Evet, yani güzel bir rahat iletişim kurmak, rahat böyle güzel bir ortamda kendini ifade edebilmek için önemli olduğunu söylediniz.
Evet.
Güzel. Başka fikri olan var mı arkadaşlar? Şenol Bey ne dersiniz?
Mesela hocam yöneticilerin teşvik etmesi lazım. Mesela hani bazı iş yerlerinde ikramiye vererek veya hani bir şeyler sunarak teşvik etmesi lazım bence.
Evet. İnsanları yenilikçiliğe itmesi lazım diyorsunuz.
Yani.
Güzel. Yakup Bey siz ne dersiniz?
Bazı şirketler elemanları belli bir başarıya ulaştıkça şirketten yüzde veriyor mesela. Bu yöntem gayet başarılı bir yöntem. Hani prim, hani şirketten hisse alarak yani eleman o zaman düşünecek ki ben ne kadar başarılı olursam şirketin değeri o kadar yükselecek.
Prim.
Yükseleceği için de şirketin değeri benim hissem o kadar değer kazanacak diye kendisi için çalışıyor artık, şirket için çalışmıyor.
Evet, şirket içinde tabii işletme içinde o zaman önemli olan hani bu 2010'lu yılların rekabet silahı diye bahsettik ya, ya da rekabette öne geçmenin unsuru diye bahsettik ya, ya da ilk resimde işte kasası dolup taşan kişiyi simgeleştirdik ya, yenilikçi olmaktan bahsettiniz değil mi? Peki doğru, güzel katkılar. İsterseniz hepsini bir arada toplayıp öyle açıklayayım. Yenilikçi ve yaratıcı olmak için tabii burada önemli olan konu işletmenin sahibinin, yönetiminin, ortaklarının, başındaki kişilerin, çalışanların mümkün olduğunca hayal güçlerini, farklılıklarını, güzelliklerini değerlendirebilecek ortamlar sunabilmesi. Buna esnek çalışma saatleri, rahat iletişim kurma diyebilirsiniz, güzel bir ofis diyebilirsiniz. Ya da efendim insanlar böyle farklı fikirlerini önerdiklerinde ya böyle saçma şey mi olur falan gibi hani onun pek böyle kalbini kırmadan çünkü çok marjinal, çok farklı bir fikir de önemli bir iş sürecindeki değişikliğe ışık açabilir. Bir takım ortamların, zeminlerin hazırlanması gerekir. Yani burada yöneticilere ve girişimcilere önemli roller düşüyor. Ne gibi roller? Çalışanların birikimlerinden, çalışanların en önemlisi hayal güçlerinden en iyi şekilde faydalanabilecek bir iş ortamı tasarlamak. Bu iş ortamıyla bahsettiğim gibi sadece fiziksel koşullar değil, bununla birçok konuyu bir arada işte performansın değerlendirilmesinden iletişime, rahatça parlak yeni fikirleri söyleyebilmekten efendim motivasyona kadar birçok şey söz konusu. Ama önemli olan şey şu, yönetici adayları, girişimci adayları hem böyle nitelikli elemanları işletmelerine çekmek için uğraşacaklar. Sonra o çektikleri nitelikli elemanlar da Onların hayal güçlerinden en güzel şekilde yararlanacaklar. Bunun için neler yapılıyor? Örneğin burada bir takım ilkeler var. Tabii mutlaka hepsi bunlar değil. En önemli olanları sıraladım ben. En başta başarı öykülerini incelemek gerekir. Yani kendi sektörlerinde ya da başka bir sektörlerde, biz kimi zaman buna kıyaslama diyoruz ya da benchmark da adıyla da geçiyor. En başarılı olanlar acaba nasıl başarılı olmuş? Nasıl o parlak fikirleri, iş süreçlerini, hizmetleri hayata geçirmişler? Onları araştırmak ve paylaşmak gerekli. Pazarı da iyi araştırmak ve değerlendirmek gerekiyor. Pazarın özelliklerini, pazarın değişimlerinin ne yönde olduğunu, 10 yıl sonra nereye gideceğini, teknolojideki ilerlemenin sizin yaptığınız işi ne şekilde etkileyeceğini falan doğru bir şekilde tahmin edebilmek gerekiyor. Her fikre açık olmak gerekiyor ve insanları motive edebilmek gerekiyor. Ne demek bu her fikre açık olup insanları, çalışanları motive edebilmek? Farklı farklı yöntemleri var. Örneğin bazı işletmeler açık kapı politikası uyguluyor. Ne gibi? Örneğin işletmenin işte üst yöneticisi, genel müdürü, patronu, sahibi örneğin haftanın bir günü, diyelim ki cuma günü öğlenden akşama kadar randevu almadan sekreterinden, asistanından, yardımcısından onunla gidip çat kapı görüşebiliyorsunuz. Ama yani çok fazla insanları böyle teşvik eden, binlerce çalışan olduğunu düşünün. İnsanların bu yeni farklı düşüncelerini kolayca aktarabilmelerini teşvik eden bir yöntem. Bir başka yöntem neler uygulanıyor? Örneğin ödül sistemi. <laughs> Yani farklı yeni bir fikri olan bu fikri az çok basit bir şekilde, en basit bir şekilde projelendirip işte öneri kutusuna koyduğunda ya da oraya aktardığında kendi yaptığı işle ilgili, çünkü en iyi o işin nasıl yapıldığını, nasıl olması gerektiğini o kişi bilir. Sonra bu öneriler değerlendiriliyor ve o değerlendirilen yeni fikrin eğer bir pazar payı varsa, yani hayata geçiriliyorsa ve belli bir bütçe getirisi varsa işletmeye, onun belli bir oranı, örneğin belki %10'u, ama tabii çok büyük rakamlar olabilir bunlar, çalışana aktarılıyor. Ve bu tabii ki böyle törenlerle, işte plaketlerle, işte büyük yani fotoğraflarla, işte ayın, yılın çalışanı falan gibi bir takım özendirmelerle de diğerlerine örnek olarak gösteriliyor. Bu şekilde orijinal fikirleri teşvik ediyoruz, süreci izliyoruz ve değerlendiriyoruz.
Şimdi gelelim, ben kendi gittiğim bir gezide gözlemlerimi size aktarmak istiyorum. Aslında bu yenilikçilikle ilgili, bu girişimcilikle ilgili parlak fikirlerin, daha doğrusu insanların, çalışanların hayal güçlerinin, biz buna entelektüel sermaye de adını da veriyoruz, hayata nasıl geçirilmesi gerektiği. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar ve bu konudaki bir takım şeylerin daha küçükken, yani daha çocukken bireylere aşılanması gerekiyor. Tamam? Bireylerin inisiyatif alması, bireylerin işte iletişimi nasıl kuracağı, liderlik yapabilmesi gibi konuların daha çocukluk aşamasında onlara aktarılması gerekiyor. Ben bir yurt dışı seyahatimde Amerika'dayken San Diego'da bir su parkına gittim. Bu su parkı çok güzel, bütün işte büyük bir park ve birçok suda yaşayan canlıların etkinlikleri var. Çok eğlenceli. Özellikle çocukların da harika beğenerek gittiği bir yer. Burada bir katil balina vardı. İsmine Şamu adı vermişler. Tamam, katil balina. Bu katil balinaya işte biletten giriliyor ve ağırlıklı olarak da çocuklar var ve bu çocuklara bir takım mesajlar veriyorlar. Ne gibi mesajlar veriyorlar? İşte şu ekranda görebileceğiniz gibi bu şovun adı, bu gösterinin adı Believe'di. Yani inan. Tamam. Ve bunun yanında gösterdikleri diğer mesajlar da şuydu. Imagine, hayal et. Burada çocuklara aktarmak istedikleri mesajlar da benim anladığım kadarıyla şuydu. Bir katil balinanın bile eğitimle uzun uzun uğraşarak bir su parkında sizin istediğiniz gösterileri yapabilecek düzeye gelmesi, eğitilebilmesi yani. Burada insanlar işte bu eğiticileri bu balinalarla birlikte yüzüyorlar, dans ediyorlar. Efendim o onu atıyor, tutuyor. Aklınıza gelebilecek her türlü farklı şeyi yapabiliyor. Ve çocukları çağırıyorlar buraya. Bakın bu o gösteride çağrılan çocuktu. Çocuk bu balinayla konuşuyor, ona bir takım hareketler yapıyor, el sallıyor, tutuyor, öpüyor, seviyor. Birçok farklı şey yaptırabiliyor ve bu, tekrar ediyorum, bu bir katil balina uzun zamanlar, yıllarca çalışarak, didinerek eğitilmiş ve buraya bugünlere, bugünkü şu haline getirebilmiş. Çocuklara da şu tür mesajları veriyorlardı sürekli: hayal et.
İnan. Bir takım hayallerin, ideallerin varsa onları yapabilirsin. Uğraşırsan, çalışırsan, kendini ona adarsan yapılmayacak hiçbir şey yok. Bak katil balina bile şu hale geliyor. Bununla ilgili başka başka öyküler de var tabii. İşte bir diğer bu gösterinin yan tarafında işte yunuslar vardı, işte foklar vardı, penguenler vardı. Bunlar da çok güzel eğitilmişler, bir takım şeyler yapıyorlardı ama beni en çok etkileyen Şamu'nun gösterisi oldu. Burada şunu gördüm. Çocuklara çok hayata farklı bakmayı, inandığı şeylerin peşinden koşmayı, güzel şeyler hayal etmeyi, hırslı olmayı, disiplinli olmayı, çalışmayı, ne bileyim bir sürü güzel şeyi hep birlikte aktarmaya çalışıyorlar, göstermeye çalışıyorlardı. Benim inandığım da şu ki girişimcilikle ilgili, inovasyon yenilikçilikle ilgili biz daha üniversite seviyelerine gelmeden önce daha ilköğretim düzeyinde çocuklarımıza, küçüklerimize bu tür böyle hayal güçlerini daha hayata geçirebilecekleri, daha yenilikçi, daha böyle farklı fikirlerini inisiyatif alıp söyleyebilecekleri, paylaşabilecekleri ortamlar, zeminler hazırlarsak çok daha güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum hem iş hayatında hem sosyal hayatta. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki programda tekrar görüşmek umuduyla hepinize hoşça kalın diyorum.